Buzluğun burasını yaptık. Herhangi bir kaçak var mı yok mu diye bakıyoruz. Saatte zaten hava var içinde. Yüzlerde falan. Komple suyun içine sokuyoruz. Peteği boşuna söktük. Petekte kaçak yok. Dönüş borusunu değiştirdik. Başka ne kaldı? Kondanser kaldı. Kılcalla kondanser değiştireceğiz. Olay bitecek. Bunda petekte bir damla bile kaçak yok. Öbür tarafını da sokalım. Şöyle. Saat kaldırsana hadi. Şöyle içindeki havayı komple atsın. Saati de alalım şöyle. İçinde hava var. 100 pc. Yani şimdi benim orada dolapta gördüğüm dönüş borusunun yırtığıydı. İlk başta onu değiştirdim. Bak buzlukta da kaçak yok. Gövde içinde bir patlak var. Arkaya kondanser saracağız. Arka kondanseri iptal edeceğiz.